Abi nasıl girecekler bunlar? Bir dakika.
Alacaksın.
Adana Umut İlim Kültür Yardımlaşma Gıda Bankası'nın daha önce kampanya kapsamında toplamış olduğu canlı kurban bağışlarını Allah'ın izniyle 50 kadar kurban bağışını şu anda yönetim kurulumuz, gönüllü üyelerimiz tarafından kesilmektedir.
Ki herkes kanı boşalsın.
Bu kestiğimiz etleri hijyenik bir ortamda paketleyip anında ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Tabii daha önce de biliyorsunuz derneğimiz ihtiyaç ve muhtaç sahibi insanlara yardımda bulunmuştu. Yardımları gene hem kampanya kapsamında hem de diğer yardımlarımız hız kesmeden devam ediyor. Allah nasip ederse işte bu kestiğimiz etleri de hiç anında zaman kaybetmeden ihtiyaç sahiplerine göndereceğiz ki onların da mangalları tutsun, onların da gözleri şu anda umut derdedir. Allah nasip ederse biz onların bu ihtiyaçlarını gidermek için bayram seyran demeden tüm hızımızla çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Allah razı olsun.